Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Enflasyondaki sert artışın ardından gözler memur ve memur emeklisi vatandaşların maaşlarına yapılacak zamma çevrildi. Nurettin Nebati zam oranları hakkında dikkat çeken açıklamalarda bulundu. A K P iktidarının ve A K P'li Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ekonomi politikalarına eleştiriler sürüyor. Türkiye İstatistik Kurumu'na göre yüzde yirmi bir virgül otuz bire ulaşan enflasyonu Enflasyon Araştırma Grubu yüzde elli sekiz nokta altmış beş olarak açıkladı. Enflasyondaki artış durdurulamazken memur ve emekli maaşlarına yapılacak zammın oranı milyonlarca vatandaş tarafından bekleniyor. Memur ve memur emeklisi dört gözle iki bin yirmi iki yılında yapılacak zam oranını bekliyor. üç Ocak'ta açıklanacak iki bin yirmi bir yılının Aralık ayı enflasyonu sonrası memur ve emeklinin zam oranı da netleşecek. Toplu sözleşme gereği memur ve memur emeklilerinin Ocak maaşlarına yüzde beş zam yapılacak. Ayrıca ek zam da yapılacak. Asgari ücrete yapılan yüzde elli zam oranına eşdeğer zam yapılması planlanan memur ve emekliye verilecek olan Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'ye de soruldu. Zam oranının Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından açıklanacağına ifade eden Nebati şunları söyledi. Asgari ücrete yüzde elli zam yapmışsınız, kamu görevlileriyle çok güzel bir anlaşma yapılmış. Şimdi sıra emeklilerde, onların da hakkını vermek lazım. Zam oranında Sayın Cumhurbaşkanı gerekeni açıklar. Hazine sabit gelirliler konusunda sıkıntı çıkarmayacak. Yapılacak düzenleme bütçe disiplinsizliğine yol açmayacak. Ona göre hesap kitap yapılacak. Maliye politikalarında ve bütçede asla disiplinsizliğe yol açmayacağız. Gelirlerimiz artarken bunu bir yerlerde istifliyim anlayışına sahip değiliz dedi. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.